Canım şu anda YouTube'a video çekiyorum. Seninle sonra konuşuruz. Haberiniz yok mu? Ben YouTube'a geri döndüm. Merhabalar herkese tekrardan. Ben geri döndüm. Önceki girişten de anlaşılacağı üzere. Yağmur ben, kanalıma hoş geldiniz tekrardan ve sevgili 170 sadık aboneme buradan öpücükler gönderiyorum. Artık her hafta düzenli olarak bir araya geleceğiz. Bu arada ben Berlin'e yerleştim. Sizin hiçbir şeyden haberiniz yok tabii ki. Beraber gezeceğiz, beraber göreceğiz. Bu kanalda konuklar olacak. Sadece benim değil, onların da süreçlerine şahit olacaksınız. Bence çok eğleneceğiz. Bence ben kendimi takip ederdim. <laughs> Beni desteklemek istiyorsanız lütfen bu kanala abone olup annenizi, babanızı, kardeşinizi, ablanızı, teyzenizi, amcanızı, aileyi, bütün mahalleyi bu kanala abone yapmayı unutmuyorsunuz. Instagram'da daha aktifim. Instagram'da da beni takip edip bana oradan ulaşmayı, YouTube kanalından geldik demeyi lütfen unutmayın. Çünkü ben gerçekten çok mutlu oluyorum. Gerçekten. Hatta YouTube üzerinden geldiğinizi söylerseniz size oradan bir çay kahve de ısmarlarım. Emoji olarak tabii ki. Başka bir şekilde ısmarlayamayız ama. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere o zaman. Sizleri kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bye.